Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni oyunumuz, yeni videomuz. Vay Michell dört numara. Daha önce karşılaşmıştım ben bununla. Hadi bakalım. Kaçıncı sıradaymışız? yetmiş altı. yetmiş altıncı sıradayız. Ee, otuz sekiz bin falan bir fark var. Baktım ben geçen. Birinci ile dördüncü arasında otuz sekiz bin fark var. Biz daha yetmiş altıdayız. Bakalım nasıl olacak. Bu bilgiyi de size niye verdim onu da bilmiyorum. <laughs> İstatistiklere baktım da geçen. Vay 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 vay. Tam kafasına mı? Yok. Ulan be. Tam ortaya denk geldik be. Sapladık arabayı vallahi. Michell. Geldim Michell. Vay kurnaz. Vay kurnaz. Seni kurnaz seni. Aşağıya attı kendini. Şu öndeki arkadaşlara bir bakalım abi. Ne yapıyorsun lan burada? <laughs> Neredesiniz? Neredesiniz? Neredesiniz gençler? Neredesiniz gençler? Geldim. Bak. Çat. Michell sağda. Bak. Ulan kaçtı. Ulan Michell. Gel kız buraya. Gel kız buraya. <laughs> Rampada alırım, rampada. Adamın diyor soluğunu keserim. Luis. Luis sen de her yerden çıkıyorsun ha kanki. Bak şimdi. İlk tur birinci girdik. Şimdi ikinci tur fark atma zamanı. O kaza yaptılar. Soldaki haritadan takip edebiliyoruz. Hadi bakalım. Bu yarışta hırs yaptım yani birinciliğe. Aslında en çok bir, yani aslında şöyle söyleyeyim ben size. Bu işin neti şu. Asphalt Nitro'nun e, birincisi biziz abi. İstatistik, istatistiksel olarak yani en çok birinciliği biz aldığımız için Asphalt Nitro'da birinci biziz. Puan olarak puan olarak bir de dünya birinciliği var. Bu da puan üzerinden giden bir şey. Biz de onda şu anda yetmiş altıncı sıradayız. Ama o puanda e, birinci olan arkadaş yine de gelip benle yarış yapabiliyor. Ya da para ödeyerek, ücretini asfaltı ödeyerek benle yarış yapabiliyorlar. Mesela bu asfaltın Birkaç bölümü daha var da birinciyiz şu anda. Ve birinciyiz arkadaşlar. Bunu size detaylı daha sonra anlatacağım. Aslında Asphalt'ın Çin versiyonu var. Birkaç versiyonu daha var. Ama en güzel, en çok yanlanılacak yer burası. Ee, umarım zevk almışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki yarışta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar. Michell. Ah seni Michell ah.